Çıkarsa karpuz gidecek. Bakalım. Annemin şansına. Çocuk dedi getirebilirsiniz. Oo. Huu. Bakın.
Karpuz değil, şey.
Kıpkırmızı.
Kan.
Kan. Kıpkırmızı.
Ha?
Kıpkırmızı çıktı. Şanslısın. Dedim ben çocuğa, eğer dedim iade alıyor musunuz dedim. Hani kötü çıkarsa değiştirebilir miyim? Değiştirebilirsin dedi. Ama taşıdığıma değdi herhalde.
<laughs>
Değil mi? Ben bunu doğrayayım güzel. Anneme dolaba atayım. Soğuk soğuk yer. Şu yarısını da böyle streçleyeyim. Bozulmasın.
Yani bir dilimini dolaba.
Şimdi ben sana keseceğim. Kaba koyacağım.
He.
Tamam mı? Kaba. Keseceğim, kaba koyacağım.
He.
Tamam. Tadına baksın diye böyle incecik kesip verdim. Beğendin mi? Bal gibi mi? Oh, tam ağzına layık. Tam sana göre anne. He? Heh. Diğerini de keseyim şimdi. Bakın mutfağının düzenine bak, yemek yemişler. Şunu ben şimdi koydum. Bu neydi? Şeyi, el bezleri. Böyle bunu da ben şimdi koydum. Mis gibiydi, düzgündü. Vallahi bu tertip düzen bende yok ha. Annem çift örgü örüyor. Hem siyah örüyor. Bir tane de burada var böyle rengarenk. Hem de birisi kalın, birisi daha ince.
Olsun oğlum.
Tabii tabii olsun. Yeter ki ör, boş ver. Ama sen eskiden saç örgüsü modeli koyuyordun. Hani saç örgüsü koyuyordun ya, hatırlıyor musun?
Hı.
Yine onu koysana anne. Saç örgüsü yapıyordun ya.
Etrafına.
Evet, hayır hayır. Hani buralarını böyle saç örgülü yapıyordun eskiden. Saç örgüsü. Ama biliyorsun sen saç örgüsü.
Oo, bunu unuttum gitti.
Bir hatırlamaya çalış. Birazcık beynini böyle bir yor. Nasıl yapıyordum de onu de. Hatırlamaya çalış. O böyle saç örgüsü de yapmaya çalış. Olur mu? Beynin çalışsın. Onun için söylüyorum. Yani sonra yine sökersin, şey yaparsın. Anladın? Ama o saç örgüsünü yapmaya çalış. Yani. Heh, onu bıraktı, attı. Şimdi bunu alıyor eline. <laughs> Ay. Rengarenk. Ne güzel de renkleri koymuş şuraya bakın. Oo. Bu ne örüyorsun sen anne?
He, ne?
Paspas mı?
Paspas.
İyi.
İyi.
Eskiden sen çok örerdin paspas. Değil mi?
Ha, ipler vardı.
Eskiden paspas örerdin yuvarlak renkli renkli. Sererdik ya.
Ha?
Eskiden sererdik böyle kocaman paspaslar yapardın, küçük yapardın. Eskiden hazır paspas çok satılmıyordu. Onun için herkes paspas yapardı evlerinde, değil mi?
Hı.
Şimdi bu da paspasa benziyor.
Her eve olsun mu?
Evet evet, oyalan oyalan anneciğim. Oyalan kuzum. Nereye attın?
Hadi hadi.
Allah'ım ya Rabbim. Nerede?
Hadi.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen onu nasıl ne yaptın ki? Nasıl içtin?
He?
Nasıl içtin?
İçini içtim de kabuğunu attım.
Öyle değil aşkım. Kabuğuyla yutacaktın onu. Onu kabuğuyla suyla yutacaktın. Neyse fark etmez ama niye öyle yaptın ki ben anlamadım. Şey verdim arkadaşlar. Şöyle balık yağı verdim hafıza için. Normalde onu yutması gerek. Bir de folik asit verdim. Doktor ona zaten vermişti folik asit. Çayı demlerken onu demek ki ağzında patlattı. Balık yağını öyle yuttu.
<laughs>
Ama onu normalde verdiğim zaman suyla yutacağım. O senin midende suyla beraber çözülecek. Tamam mı? Bir daha yutacaksın. Tamam mı? Bir dahaki sefere yut. Çok güldürdün beni sen. Çok alemsin yemin ediyorum ya. Diyor ki kabuğunu yutmadım. Kabuk ne diyorum? Elinde balık yağı <laughs> şey dışı. Ey Allah'ım. Pazara kadar yürüyebilecek misin?
He.
Bir gün diyor çarşamba pazarına gidelim diyor annem de. Dedim pazara kadar yürüyebilecek misin?
Niye?
Yürüyebilir misin?
He.
Ama artık seni şu merkeze kadar zor götürdüm.
He.
Ne yapacağım pazarda?
Bir şeyler alır.
Hmm.
Sağa sola bakarım.
Ha öyle gezme. Benim böyle çarşamba günü geldiğim zaman olsun ama anne bence bu sıcaklar biraz gitsin. Hani biraz böyle havalar biraz daha serin olsun. Bu sıcakta biz çıkarsak mahvoluruz pazara. Sıcakta nasıl yürüyeceğiz? Kafamıza güneş geçer.
Senin şapkan var, benim şapkam yok.
<laughs> Sana şapka takarız. O önemli değil ama sıcak. Çok sıcak. Biraz havalar hafif böyle kırılsın ondan sonra pazara gidelim olur mu? Ha?
He.
Tamam. Anlaştık mı?
Anlaştık, anlaştık.
Çamaşır makineni açtım. 2 tane çamaşır vardı. Bulaşık makinen de çalışıyor ama bulaşık makineni sabah boşalt. Bırak iyicene bitsin, tamam mı?
Ha.
Onu sabah boşaltırsın. Çamaşır makineni de bitince asarsın. Ben artık gidiyorum. Kendine iyi bak. Herkese iyi akşamlar dile. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hadi öpüyorum seni.
Kendinize iyi bakın.
Sen de kendine.
<laughs> Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar.